Dünyanın en kapsamlı tematik film festivali olma hedefini ilk yılında gerçekleştiren Uluslararası Göç Filmleri Festivali'nde sinema dolu bir haftayı geride bıraktı.
<laughs> Bu ne be?
Bir hafta boyunca
Ya ulan be.
Evet, arttırılmış gerçeklikle dijital bir çığır açan festivalimiz dünyanın her noktasında birçok sinema severi bir araya getirdi. Bunu yaparken de temamız olan göçün medeniyetleri zenginleştirici.
Hadi ya. Yakışıklı kardeşim benim be.
Katılmamak elde değil sevgili oyun.
Katılmamak elde değil sevgili oylum.
Enstrümanın yolculuğu devam ediyor. Anadolu'dan Portekiz'e ulaşan bağlama, Portekizli sanatçının elinden Yemen'e uzanan bir gönül köprüsü oldu. Yunus'un dediği gibi dostun evi gönüllerdir diyoruz. Piyanoda usta müzisyen Musa Göçmen, bağlamada Portekizli sanatçı Ruben Moniro ve Yemen türküsü sizlerle.
Eyvah be!